Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar, ben C K C. Bugün sizlerle CraftRise serverında Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıktan ve tam da anlamış olduğunuz üzere bugünkü konumuz neden zincir kask takıyorum ve sıralama kasacak mıyım hakkında olacak. Hızlı bir şekilde ilk partımıza geçelim. Evet dostlar, ilk parttan hepinize selamlar. Bu arada hızlı bir şekilde değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kanalımız şöyle iki yüz elli ve iki yüz ellinin üstüne doğru çıkmaya başlasın hızlısından arkadaşlar. üç yüz abone dediğim gibi çekilişlerimize artık başlamış oluyoruz. O yüzden desteklerinizi lütfen esirgemeyiniz. Hızlıdan şöyle sandıklarımızı toplayalım ve konumuza hızlı hızlı bir giriş yapmak için Enderpearl'ü şöyle ortaya sallayalım abi. Sen ciddi misin ya? O boşa mı gitti yani? Hop, kendine iyi bak bakayım Mert. Şöyle artık zincir zırhımız var ama zincir kaskımız yok abi. CraftRise bize bunu yapma ne olursun. Bana hemen oradan bir tane bir zincir kask ayarlayıver. Adamın zincir kask dedik, bizden olan zincir zırhımızı da aldı. Her neyse, ben konumu konuşmaya başlayayım arkadaşlar. Umut, onu basman hiçbir işine yaramayacak kardeşim. Seni şöyle öldürelim abi. Tamam, aşağıdan eşyalarını bana vermeni zaten ihtiyacım yok. Teşekkür ederim videoda. Sana oradan çok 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 selamlar. Şimdi dostlarım, neden zincir kask takıyorum'a başlarsak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Semih Winner ve Göksel Kırca'nın bu bir şeyiydi abi. Ve ben o adamları çok seviyordum. Ama harbiden çok seviyordum yani. Deli manyak izlerdim o abilerimizi. Onlar bu zincir kaskı M C S C zamanlarında, yani bayağı eski zamanlardan bahsediyorum, takıyorlardı arkadaşlar ve çok keyifli oluyordu. Ben de beğeniyordum. Bir zamanlar sırf onun için takıyordum yani. Ha, adam abilerimiz takıyor, ben de takayım yani, ne olacak ki deyip ben de takıyordum abi. Hop kardeşim, Ramazan topu gibi bizi fırlattın yemin ediyorum. Harun bak şimdi onu yaptın, herhangi bir kaybın olmadı, aksine kazancım oldu benim yani. Hop, geleceği gören olta geleceği gördü abi, çok güzel. O abilerimiz zamanında taktığı için dedim ki hani ben de zamanında ben de o abilerimiz taktığı için takıyordum. Yalan söylemeyeyim sizlere. Ondan sonra abi baktım bu zincir kask denen eleman çok asil duruyor. Çok güzel duruyor diğer kasklar arasında yani. Bir şu elmas kaskın, bir altın kaskın ya da bir şeyin yanında çok hoş duruyor ve ben zincirleri de severim. İzliyorsan videoyu buradan sana da çok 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 selamlar. Yalnız ben lavımı kapattım yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok abi. Sınırımız geliyormuş bu arada. Hemen şöyle ortaya gitmek istiyorum. Hoş duruyor yani bir yerde. E bir de onların anısı var. Dedim ki abi beni zincir kask takmaktan engelleyen şey, mahrum tutan şey ne ki? Niye takmıyorum? Tüm sebep bu arkadaşlar. Başka herhangi bir sebebi yok. Şimdi gelelim bir diğer konumuza ama bir diğer konumuza da isterseniz ikinci part devam edelim. Abi bu ne? Adam adalara mı geziyor? Sen orada mısın, burada mısın? Sen oradasın galiba. Ya sen her türlü bana doğru geleceksin yani. Ama lütfen arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Mesela sen bana artık gelemezsin abi. Neden gelemezsin biliyor musun? Benim yolumdan geliyorsun ve ben seni maalesef kanserleyeceğim. Yani sen kanser oynuyorsan ben de sana karşı böyle eşek gibi oynayacağım abi. Hiç kusura bakma. Seni hatta güçlü bir yayımla aşağı doğru uçurmayı bile düşünmüyorum. Hop, kendine çok iyi bak, görüşürüz. İkinci parttan hepinize selamlar millet. İlk partta zincir kaskı anlattım. İkinci partta da artık sıralamayı anlatayım. Ondan sonra normal sohbet, muhabbet, hasbel, kanal gidişatı vesaire hakkında konuşmaya devam ederiz. Videoyu birazcık uzun yapmayı düşünüyorum. Umarım başarabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen sandığımızı toplayalım abi. Ender Pearl'ü atma planı var aklımda. Tamam, oltamız var abi. Kendimizi ben bir şekilde savunabilirim artık. Hemen gidiyorum. Bana şuradan bir tane kılıç, bir tane zırh. Evet, gerçekten harikasın CraftRise. Abi CraftRise'in bu sandıkları çok güzel değil mi gerçekten ya? Şimdi dostlar ikinci konumuz olan neydi bizim? Sıralama kasacak mıyım hakkında.
Şimdi dostlar ben sıralama kasmıyorum abi. Bazılarınız beni oyunda görüyor işte sıralama mı kasıyorsun falan diye soruyorsunuz ama ben arkadaşlar sıralama kasmıyorum. P V P Kral ne yapıyorsun abi, sen sinirlendin galiba bir tek bana. Öyle mi oldu? Hop sen şu okları bir ye bakayım abi. Ne oluyor oğlum? Abi sen şurada bir ölür müsün lütfen? Teşekkür ederim. Ben sıralama kasamam abi. Bir kere benim zamanım yok. Ek olarak da bu durumlarda galiba adamların tek kastığını da düşünmüyorum arkadaşlar. Tek kasan varsa gerçekten helal olsun. yedi yirmi dört oyundalar mesela bazen. Hele eskiden çok kısmı öyleydi arkadaşlar. yedi yirmi dört oyundalardı. Hop sıfır beş canım var. Ben seni şöyle bir çalayım abi. Aklın şaşırsın. Kaan, e, pardon Alper. Alperen'miş. Abi sen kaçtın abi. Ben oraya gelirsem sen beni muhtemelen kesersin diyecektim ama ben oraya gelebilirim abi. Sor. Ben oraya çok güzel gelirim hatta. Hemen şöyle. Bizim oltamız varmış. Biz niye rot kullanmıyoruz? Hemen oltamızı da alalım abi şöyle üçe. Herkes arkadaşlarına verdirerek bir şekilde kasmaya çalışıyor. Abi sen kimsin ya? Sen ne yapıyorsun orada bak. dört tane şeyim var. dördünü de sana karşı kullanırım yani. Kim o benim arkamdaki? Z M G. Gel bakayım buraya. Bu arada takipçimiz kendisi. Sana buradan çok çok selamlar. Hadi gel go. Güzel oynuyor bu arada arkadaşlar. Stelifi falan tatlı. Lonca pelerini takmayı unutmuş sadece. Loncamızın pelerini de var. Açıklama kısmından hem Discord sunucuma hem de loncama katılarak anında birçok şeyden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ya Müge beni kovalatma kendine ya. Gel şuraya. Gel şuraya, kaçma kanka. Gel buraya. Hop tık. Tık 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 seni bir şekilde kestik yani. Güzel oldu. Güzel oynuyor bu arada. Harbiden güzel oynuyor. Videosu ona buradan çok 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 selamlar. Şöyle gidelim. Eymen diye birisi kalmış sonra. Eymen umarım toksik değilsindir kanka. Sen neredesin bakayım? Eymen burada bir yerde. Hemen gidelim bakalım Eymen ne yapıyor. Hop Eymen Bey sandıkları daha yeni topluyor. Eymen'cim oyun bitti, sen daha yeni geldin. Hoş geldin ve hoş gidiyorsun. Üçüncü parttan hepinize selamlar millet. Dediğim gibi kasıcı falan tutuyorlar ve hesaplarını birbirleriyle, arkadaşlarıyla vesaire paylaşıyorlar. Şimdi beni az çok oyunda adımı bilir olduğunuz oyunda gördüğünüz zaman selam veriyorsunuz. İyi, iyi bir hukukumuz var sizlerle arkadaşlar. Ve ben hesabımı ileride de Y T T alacağımızı düşündüğüm için hesabımı kimseye veremem. Vermem, kusura bakmayın. Daha yakın arkadaşlarıma bile vermiyorum. O yüzden hesabımı paylaştırıp kimseyle hesap kasamam. Kasan YouTuber'lar var mıydı zamanında? Vardı. Çok da güzel kasıyorlardı yani. Onlara da buradan selamlar eğer ki bu videoyu izliyorlarsa da. Ne oldu oğlum, bir dakika lan. Şu kılıcımı birazcık daha geliştirmem lazım. Savaş ortasında daha iyiyim. Normal bir yerden bir yere atlarken bunu başaramıyorum. Neden bilmiyorum. Bu arada dostlar dediğim gibi söyledim mi hatırlamıyorum ama önceki videoya altmış like atmışsınız. Bu videoya sizden sadece otuz like istiyorum. En az otuz like istiyorum yani. Siz bu videoya abanabildiğiniz kadar abanabilirsiniz abi. Harika olur. Yani benim de desteklerinizi böyle belirtmiş olursunuz. Sizler gerçekten harika insanlarsınız. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle hemen sandıklarımı toplamak istiyorum. Sonrasında da ortaya doğru uçmak istiyorum abi. Yani bugünkü konumuz arkadaşlar bu kadardı. Konularımız burada bitti. Bundan sonra birazcık sohbet, muhabbet ve birazcık da maç girmek, eğlence, amaç uzun videolar çıkartmak olsun. Onun için uğraşacağım şu anda. Başka da bir şey. Hop geleceği gören olta. Hop. Git artık kanka, git artık.
Evet dostlar, bu sanırım ki dördüncü partımız oluyor. Ek olarak buraya kadar izleyenler varsa sizce ben Bedwars videosu çekebilir miyim? Yani siz Bedwars videosu izler misiniz? Bedwars'ı sever misiniz arkadaşlar? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu arada Bedwars oynamayı bilmiyorum. Bedwars'ım gerçekten çok kötü olabilir. Yani sizler eğer ki Bedwars videosu görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de ona göre sizlere bir Bedwars videosuyla sizleri karşılamış olayım. Eren, Eren toplamışsın ortayı Eren. Böyle değişik değişik duruyorsun Eren. Ne yapıyorsun? E yer değiştik oğlum. Ne oldu şimdi? Ben seni keseceğim yine. Gel buraya. Evet dostlar, bugünkü videom bu kadardı. Bundan bir sonraki videom daha uzun olacak. Ek olarak Bedwars'ta olacak diye düşünüyorum. İstiyorsanız tabii ki Bedwars'ta olacak. Kendinize çok iyi bakın. Videomu hala beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ki üç yüz abone hızlı bir şekilde ulaşıp çekilişlere hemen başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.